Arkadaşlar merhaba. Bugün yine çok sevdiğim bir tarifle geldim. Ben uzun zamandır kendimce uyguladığım ve herkesin de çok severek yediği Alman pastası tarifini vereceğim bugün size. Ama sizin değişik alternatifleriniz varsa bu alternatiflere de açığız. Şimdiden bunu söyleyeyim. Öncelikle kekimizin harcını hazırlayacağız. iki büyük boy yumurta kullandım ben. Yumurtamı şekerle birlikte çırpıyorum. İyice rengi açılıp e, kabarana kadar çırpacağım. Aslında burada bu kekin tek püf noktası bu diyebilirim. Onun dışında gerçekten çok kolay, e, bozulma riski çok düşük bir kek bu. Eğer ölçülere sadık kalırsanız kesinlikle bir sorun yaşamayacaksınızdır. Gördüğünüz gibi rengi bayağı bir açıldı ve kabardı. Bu noktada içerisine sütümü ve sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve bu aşamadan sonra artık sadece malzemeler birbirine karışana kadar çırpıyorum. Bunun dışında gereksiz çırpma işleminden kaçınıyoruz. Gereksiz çırpmak kekimizin kabarmasını engelleyecektir. Sütüm ve yağımı koyduktan sonra çırptım. İçerisine bir paket kabartma tozu ve elekten geçirdiğim unumu ilave ediyorum. Bunları da sadece birbirine karışana kadar çırpacağım. Bunun dışında artık ekstra bir karıştırma işlemi uygulamıyorum. Gördüğünüz gibi kekimizin kıvamı çok da koyu değil, akışkan bir kıvama sahip. yirmi altı santim çapında kelepçeli bir kalıp kullandım ben. Kalıbımın dibini yağlı kağıt ile yağladım ve masama biraz sertçe vuruyorum ki içerisindeki hava kabarcıkları çıksın diye. yüz seksen derece ısıttığım fırınımda üzeri kızarana kadar pişiriyorum. İstediğiniz kızarıklığa ulaştığında içerisine bir bıçak ya da kürdan yardımıyla kontrol edin. Eğer sapladığınız kürdan ya da bıçak temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Oda sıcaklığında soğumaya bırakabilirsiniz. Kekimi fırına atar atmaz hemen muhallebisini pişirmeye başladım ki aynı eşit zamanlarda soğutabileyim. Bir yumurtamla şekerimi çırpma teli yardımıyla çırptım. İçerisine üç yemek kaşığı, dolu dolu yemek kaşığı un ilave ediyorum. Bunları da güzelce karıştırıyorum. Ve sütümü topaklanma yaşamamak adına yavaş yavaş ilave ediyorum burada. Her zaman yaptığımız gibi. Eğer topaklanma sorunu yaşarsanız mikserden geçirebilirsiniz. Hiç sorun olmayacaktır. Yine ipek gibi yumuşacık krema kıvamına ulaşacaksınız. Bu şekilde sütümü ilave ettikten sonra muhallebim iyice koyulaşıp kaynayana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kıvam artık koyulaştı ve kaynamaya da başladı. Bu noktada ocağımın altını kapatıyorum ve içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum.
Tereyağını ilave edip güzelce yine çırpma teliyle karıştırıyorum. Böylece hem birazcık soğutmuş oluyoruz hem de tereyağını muhallebimin her yerine dağıtmış oluyorum. O soğurken ben oda sıcaklığına gelen ve kalıptan çıkarttığım kekimi iki eşit parçaya bölmem gerekecek. Burada ben bir tahta kaşık yardımıyla bunu yapıyorum. Tahta kaşığımı bıçağımın altına koyuyorum. Eğer istediğiniz yükseklikteyse, yani kekinizi ortadan ikiye eşit kalınlıkta bölebilecekseniz bu şekilde tahta kaşığımı bıçağın altında ilerleterek eşit ve düzgün iki parça çıkartmış oluyorum gördüğünüz gibi. Burada benim kekim henüz taze olduğu için ekstra bir yumuşaklığı var. Eğer isterseniz bu işlemi daha kolay yapabilmek için kekinizi bir gece buzdolabında dinlendirirsiniz. Ertesi gün çok daha kolay olacaktır ayırmanız. Muhallebimin hepsini bu iki parça kekimin arasına koyuyorum ve güzelce üstünden bastırarak muhallebinin kenarlara kadar yayılmasını sağlıyorum. Servis etmeden önce üzerini bol miktarda pudra şekeriyle kaplıyorum ve bu şekilde servis ediyorum. İsterseniz yanında taze meyve ikramı çok hoş olacaktır. İsterseniz bu haliyle de zaten şahane bir lezzete sahip. Ben kendimce uyguladığım Alman pastası tarifimi sizinle paylaştım. Ama en başta da dediğim gibi sizden gelen bütün fikirlere ve bütün tariflere açığız. Eğer tariflerinizi bizimle paylaşırsanız biz de çekip kanalımızda yayınlamaktan mutluluk duyarız. Eğer tarifi denerseniz bize yorum yapmayı, Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.